Öyle buldum.
Mecbur kaldım.
Bir yere gidemezsin. Düş yakamızdan.
Sen kimsin oğlum, bizim sana borcumuz var lan? Ufak hesapları hiç tutmayacağım.
Biz adam benim kızımın babası.
Çek misin? Bir şey söyle ne olur.
Gelemem. Ama sen burada benimle kalabilirsin. Babamı sen mi öldürdün lan?
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Halef, Köklerin Çağrısı. Arkadaşlar nasıl bu diziyi görüyorsunuz? Bu diziyi beğeniyor musunuz? Bu dizi başladığı zaman ne yapıyorsunuz mesela? Ben size şöyle biraz ferahlatayım içinizi. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Kanepeme geçiyorum. Ayağımı uzatıyorum. Çayımı veya kahvemi yanıma koyuyorum. Çerezimi getiriyorum arkadaşlar. Çerez, içecek ve Halef dizisi arkadaşlar. Halef dizisi başlayıp severek izliyorum. Peki siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz de benim gibi yapıyor musunuz? Bu diziyi seviyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Arkadaşlar beğeni atarsanız daha çok seyirciye ulaşır. Bu yüzden sizden çok rica ediyorum. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.